Şanlıurfa Viranşehir'de şehirler arası yolcu otobüsü alev alev yandı. Otobüsün hurdaya döndüğü olayda ölen ya da yaralanan olmadı. Ayrıntıları aktaralım. Olay Şanlıurfa Mardin yolu üzeri Çoban Deresi yakınlarında meydana geldi. Mardin'den Şanlıurfa'ya seyir halinde olan şehirler arası bir yolcu otobüsünde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Dumanı erken fark eden şoför otobüsü yol kenarına çekerek durdurdu. Bu esnada otobüste bulunan yolcular tahliye edilirken alevler de kısa sürede büyüdü. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kontrol altına alındı. Kimsenin yaralanmadığı olayda otobüs hurdaya döndü.